Arkadaşlar merhaba. Bu yeni KDV güncellemesi için POS cihazlarımızda KDV güncellemesini nasıl yapacağımızı anlatmak için bir video çekiyoruz. Aslında işlem basit. Rahat rahat hepimizin yapabileceği gibi. Satış ekranındayken POS cihazımız bir kere silme tuşuna basıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Program, logo, KDV, departman girişi. Buradaki menülerin içinden KDV'yi değiştireceğimiz için ikinci menüye giriyoruz. Burada tanımlı zaten 4 tane KDV'miz var. 0, 0, 0, 1, %8 ve %18. Şimdi %8'i %10 yapacağız. %18'i %20 yapacağız. Buradaki tanımlar bizim şuradaki ekranda gördüğünüz altın, işçilik, gümüş, altın menüleri aslında. Şu tuşların karşılıkları aslında. Bunları tanımını yapmış olacağız. Ana menüye geliyorum. Ayarlara geliyorum. KDV oranlarına geliyorum. Birinci oranım 0. İkinci oranım 1. Üçüncü oranım 8. Buna giriş yapıyorum. 10 yapıyorum bunu. Bunu düzeltmiş oluyorum. Dördüncüsü %18. Bunu da 20 yapıyorum. Buna da okey diyorum. İşlemim burada bitiyor. Daha sonra departman girişine geliyorum. Departman girişindeki isimleri değiştirmek istersem burayı kullanıyorum. Fiyatı değiştirmek istersem burayı kullanıyorum. KDV oran kodunu değiştireceğimiz için buraya geliyorum. Burada az önce girdiğimiz 4 tane tanım vardı ya. 0, 0,1, 0, 0,8 ve 18 olan. Buradaki tanımlar aslında bu. 1 numaralı benim menüm altın, altın 0. 2 işçilik, işçiliğim %18'di. Gördüğünüz gibi %20 oldu. İlk tanımı değiştirdiğim için. Gümüş, işçiliğim %18'di. Burası da %20 oldu. Altında yine 0. Bir tanımımız yok. Bu şekilde işlemi bitiriyoruz. Geri geliyoruz, geri geliyoruz. Ondan sonra cihazımızı kapatıp açıyoruz. Cihazımızın KDV'si güncellenmiş oluyor. Takıldığınız bir şey olursa, yapamadığınız bir yer olursa tabii ki her zaman arayabilirsiniz, konuşabiliriz. Hep birlikte halledebiliriz. Teşekkür.